Tutuklu bulunan İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, Fransız gazetesi Le Monde'da yayımlanan yazısında "İktidarın gözünde gerçek suçlarım şunlar. Erdoğan'ın İstanbul'u alan Türkiye'yi alır dediği İstanbul'u 3 kez kazanmış olmak ve 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimine girmemin iktidar için teşkil ettiği büyük tehlike" dedi. Ayrıca yazının devamında hakkında hakaret, yolsuzluk ve terör davaları olduğunu hatırlatarak "Çünkü 2024'te İstanbul'daki belediye listelerime Kürt adaylar koymaya cesaret ettim. İşte mücadele ettiğimiz sistem bu" ifadesini kullandı.
Ekrem Bey cezaevinde giderek büyüyen bir panikle savruluyor bence. Yani önce Devlet Bey'e bir takım sempatik açıklamalar yapmayı sürdürdü bir süre. Niyeyse son dönemde de bir Kürt söylemi geliştirdi. Hatırlayalım, daha önce Devlet Bey'in de benzer açıklaması vardı. Hani herkes hatırlar, biz de yayında anlatmıştık. Bir Kürt bir de Alevi Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun falan demişti. Şimdi Ekrem Bey ne diyor? Ben listelerime Kürt adaylar koydum diyor. Ekrem Bey, Kürt aday koymak ne demek ya? Niye Kürt aday koydunuz? Böyle insan kategorize edilir mi? Biz sizden yönetici, liyakatli insanlar, namuslu, şerefli, haysiyetli, dürüst, onurlu Türk vatandaşlarını listelere koymanızı bekliyoruz. Ve bu liyakatlı ve namuslu ve şerefli ve dürüst Türk vatandaşlarının da etnik kökeni Türk mü, Kürt mü, bunlar Alevi mi, bunlar Sünni mi, bunlar falan mı filan mı diye sormuyoruz, sormayız, sormadık da. Peki siz niye sordunuz insanlara Kürt mü değil mi diye? Yani siz insanları seçerken oradan Kürt getirin diye mi seçiyorsunuz? Buraya işte 5 tane Türk koyalım, oraya 3 tane Kürt koyalım. İşte oraya da 3-5 tane Alevi falan koyalım. Böyle mi liste yaptınız siz? Bu nasıl bir anlayış ya? Bunlar nasıl sözler yani? Bırakın artık bu saçmalıkları ya. Ulus devlet bilincine sahip çıkın ya. Her bir yurttaşı ön koşulsuz aynı görmeye çalışın. Bu bu kadar mı zor geliyor size? Bu kadar mı zor geliyor bu siyasetçiler? Anlamıyorum ki ben. İnsanı sadece karakter özellikleriyle, iyi insan olduğu için sevmeye çalışalım. Bunu öğrenelim artık. Ve hak edenlere hak ettiklerini verelim. Bu bu kadar zor değil ya.